Selam dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni güzel görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Yağmur Tanrısevsin Gökhan Alkan'dan güzel görüntüleriyle kalp yarası hayranlarının karşısına geldim. Güzel oyuncular Yağmur Tanrısevsin, Gökhan Alkan, Özge Gürel, Ebru Şahin'den de güzel görüntülerimiz var arkadaşlar. O yüzden videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Videomuzu beğenirseniz mutlu olurum. Gökhan Alkan Yağmur Tanrısevsin sevenleri videonun yorum kısmına bekliyorum. Kanala hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif ederek tüm paylaşımlarımızdan anında haberdar olursunuz. Şimdi ise Özge Gürel, Ebru Şahin'i izlediniz arkadaşlar. En son paylaşımlarıyla sizlerin karşınıza geldim. Bir diğer güzel görüntülerimiz yine Gökhan Alkan Yağmur Tanrısevsin'in Kalp Yarası dizisinde başrol oynadığı bir diziden güzel karelerle sizlerin karşınızdayım. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı da sakın unutmayın arkadaşlar.